Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yine herkes tek Kereste Fabrikası bölümünü deniyoruz. Bu da bizim ilk bölümümüz buradaki. Yani yolları molları bilmiyoruz, öyle söyleyeyim. Ama bakalım, belki bilmediğimiz yollarda çok iyi işler yapacağız. Oyun bu, hiç belli olmaz. Duran adamı vuramıyorduk vallahi ya.
İki kişi tam kafadan.
Onların mekanlarına girdik biraz. Ah işte dikkatli olalım diyecektim. Söz daha ağızdan çıkmadan bizi yediler. Kereste Fabrikası bölüm 1. Merak içerisindeyiz. Şuradan silah seslerini duyuyoruz. Çok güzel bir kill aldık ama karşıdan yerimizi de ifşa ettik. 2 2. Aa, ben onu aldım, o beni aldı. Ama gördünüz, nokta atışımı yaparım. Burada biraz böyle saklanacağımız alan kısıtlı gibi geldi bana ama yine de müthiş. Müthiş bir kill aldık oradan. Bu Solo Türk tişörtünün etkisiyle oluyordur kesin. Bir gaza geldim çünkü takır takır. Ya oğlum yerimizi ifşa etme, git hadi. Şu an AWP. AWP olmasa zaten oradan vuramaz arkadaşlar. Sniper yani keskin nişancıyla vuruyor. Bizdeki taramalı bir tüfek. Ordu jimnastiği, birinci hareketler, tüfekli. <laughs> Askerliği yapanlar bilir. <laughs> Orada öyle pusuya yatmayacaksın kardeşim.
Biraz mekanlarına giriyor gibi olduk ama yapacak bir şey yok artık. Girdik. Girdik. Buradan sonra geri vites yapamayız zaten. Ya şunu fark ettim. Bizim mekandan onların mekanına gitmek çok uzak abi. Oradan oraya taksi 20 lira yazar yani. Ve bölümü de bilmediğimiz için, şu an yeni yeni öğrendiğimiz için çıkar o kafanı, çıkar, çıkar. Şimdi o buraya gelecek. Abi ölmedi adam ya, yeminli gibi. Ölmedi. Tamam, onların da pustuğu yeri gördük. Hemen biz de o tarafa istinaden gidelim. Şu kulaklıktan böyle vızır vızır sesler geliyor. Ölüm sessizliği korkutuyor beni. Uf. Oh my goodness. 4 kişi arasında kaldık. Olur bunlar. 4 kişi arasında olur. Biz savunsak güzel sayılar alırız. Onlar oyunun başında böyle bir niyetlendiler. Oo, ora ölüm diyarı ya. Ya benim gücüm azdı. Yoksa onu 11'e indirmiştim ama olmadı maalesef.
Dikkat ettiyseniz onlar da hücum yapmaya başladığından beri oyun daha keyifli oldu. Çünkü geri vites yok kimsede. Herkes hücum yapıyor. En sevdiğimiz. Biz orada rastgele bir taramasyon denedik. 33 Mersin. Bu yüzden öldürmedim. Bu yüzden görüyorsunuz. Bıraktım onu, acıdım. Beni bilen bilir. Güzel bir kill aldık. Öldüremedik. O bizim hakkımız değil mi şimdi? O bizim hakkımız değil mi? O kadar mesafe kat ettik ya onunla. İbrahim Tatlıses, Yıldız Tilbe. <laughs> Anladınız siz. Beni dövdüler dediğinde. Oğlum nerede bu insanlar? Hepsi şeyde pusuya yatmış ya. Bak burada çıksam ilk ben öleceğim. Kardeşim ben ölmeyeyim, sen bizim yerimize git. Ulan beni vuruyor ya adam, şimdi kadrajda bile yok. Hani nereden vurdun beni? O yok piyasada. Neyse bizim takımda böyle Coco Team Stars diye bir adam var. Maşallahı var yani. Adam gaza gelip beni bile vurabilir şu an. Şurada gördüm seni, gördüm seni. İşte bu. İşte bu. Oo, oo, bize güzel yerden sıkıyor ama ona bir önlem almam. Adam mekanımıza geldi kardeşim. Kardeşim buraya gelmenin bir bedeli var. Çıkar. Ulan AWP'ci oldum. Yemin ederim gelen AWP ile vuruyor, giden AWP ile vuruyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Neyse 65 fark. Arkadaşlara selam olsun. Kardeşim helikopter. Pırr. Yani şu an bunlara gidecek en güzel şarkı yani. Pırr. Selam kelebek. <laughs> Bunu yapmak istemiyordum ama.
Lan oğlum silah mı biter lan orada? Lan <laughs> orada silah mı biter? <laughs> Beyler zaten konseptin adı Zula öğreniyoruz. Yani biz bu işi biliyoruz demedik. Öğreniyoruz dedik. Sizler de bizle beraber öğreniyorsunuz. Yani çok iyi olsak zaten üst klasman silahlarla böyleyiz, şöyleyiz derdik yani. Ama öğreniyoruz dedik çünkü gördüğünüz üzere beraber gidiyoruz ama sonuç ortada. Kazandınız. Biz oynadığımız kereste fabrikasında kendi dengemizde oynadık. Dengimizde oynadık yani. Sayılarımız neredeyse eşit. Ama bence zevkli bir bölümdü. Tekrardan oynamaya değer bir bölümdü. Umarım siz de birlikte bizimle beraber bu öğreniyoruz partına katılırsınız ve beraber oynarız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. İyi seyirler.